Arkadaşlar, Emir Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Hemen söyleyeyim. Ay, Minecraft'ta ara veriyoruz artık. <clears throat> Başka videolar da çekmeliyiz yani. O yüzden Minecraft'ta ara veriyoruz. Lütfen yorumlar olsun, yorum atın. Hangi videoyu çekmeme dair söyleyin bir şeyler yani. O yüzden lütfen yorum atın. Hiç çekinmeyin. Yani isteyen atabilir. Minecraft'ta ara veriyoruz. Hangi videoyu çekmemizi isterseniz çekebilirim yani. Tamam. İyi seyirler. Bu bölümde hiç bulamıyoruz elmas falan. Demir kazmamla kırılmak üzere yediğini yaptım. Elmas bulmaya çalışacağım. <clears throat> Çünkü zırhım full. Kılıcım da demir yani. Bayağı bir şeyim full. Seviyem de iyi. Aha, yağmurda bastı. Bir şey olmaz ya. Yağmur ne yapacak sanki? Evet. Meşalelerim de dikkat ettiniz mi? Fazla bayağı. Bu da maden için. Bu arada demir kılıcımı da yanıma almam gerek. Tabi bulabilir miyim bilmiyorum. O yüzden yeni yapayım. Hemen zaten hemen kolay. Bir dokunuşta yaptık işte. Hatta iki, neyse. Bu arada defactory şöyle olsun. Hatta madene ineceğimiz için kolay biraz. Tamam. Ama bir de yiyecek lazım. Ne o? Tamam. Her şey tamam. Bu arada şunları da envantere almak mantıklı yani. Boşuna yer kaplamasın. Envanterinde olunca da ok atabiliyorsunuz. O yüzden mantıklı bence. Evet, kömür. Kömür de çok önemli şu an. Kömürümüz yok çünkü. Beni öldürdü şey manyak. Ay, tamam. Niye gelmedi o? Gelin işte oğlum, zaten kazmak için varsınız. Değil mi? Kömür sizde yok ömür. Of, andezitler de boşuna gelmesin diye kazmıyorum var ya. Neyse, bu kadar da çoktur diyeceğim ama gelmeseydi. Oo, yürü git, benim kazmam kırılır ya. Çok olandan başlayalım. Derinde mi insek ya?
Burası geniş olduğu için. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada biraz parlatacağım ya, zaten şarjda. Ya şey çık. Tamam. Parlaklığı indirdim diye şey oldu. Yukarıdaki şey. Yani camlar gözükmüyordu, öyle anlatayım. Ne var burada ya? Bir şey de yokmuş. Hani bir tane alayım. Belki iyi olur. Elmas istiyorum lan. Korkuyorum ya lava düşersem. Vallahi korkuyorum ama. Denesem mi ya? Lan. Daha hiç araştırmadım ama. Ya zindan bulursam. Boş ver. Lan kendi kendime niye tehlike atayım? Bu su buradan geliyor. Bismillah. Lan. İskelet geliyor ve elim kaşınıyor. Hadi neredesin? Heh. Derinmiş burası. Evet. Ne bu ya? Yolculuk gibi oldu resmen. Ne oluyor? Örümcek sesi. <clears throat> Örümcek sesi. Nereden geliyor bu? Bir şeyler oluyor.
Kodum niye atmıyorum? Onun iki tane. Lan. Ne yapıyor bu gerzekler? Teşekkür ederim. Şimdi öleceğim ama. <laughs> Abi ne olur çok sağ ol ya. Yalnız barışçılı almak daha kolay değil miydi yani? Hiç de sağ ol değil ezik. Burada maden yok mu oğlum? Canımı sıkmayın. Kazacağım onu. Kazacağım. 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 Gidiyorum. Lava düşersem ne olacak? Bu ne lan? Kırılmıyor. Ha. Ben de diyorum niye kırılmıyor? Elmas elmas çok burada lan. Ben şimdi neyle çıkacağım? Katman kayısını indim. Bir elmas bulamadım. Neredeyim ben? Tamam. Kaçalım bence buradan. Bir elmas bulamadım. Lan! Şansım. Aa! Şansa bakın beyler. Beyler şu şansa bakın. Elmas bulamadım. Neyse bu da iyi ama. Elmas bulamadım dedim. Oh yeah. Hani içinden de bir şey çıkmadı. Ya aklıma bir şey geliyor da. Burada mı yatsam hep? Hiç fena değil aslında ya.
Umutsuzca gelip bir zindan bulmak ha. Zindan mı bu hatta onu bile bil. Aslında zindan değil bu, aynen zindan ray falan olur. Bu öyle bir oda. <clears throat> Bu benim bahsettiğim zindan mı onu bile bilmiyorum aslında ama. Eve dönüp bence eve dönelim ya. Bu nedir? Bir elmas bulamıyoruz. Evet. Eve dönemiyorum. Eve dönemiyorum. İçinde başka... Lan niye söylemiyorum? Gerizekalı. Bu arada yukarıdan ne düşüyor öyle? Çakıl mı? Tamam, ben bir çılgınlık yapacağım. Ha? Niye olmuyor? Allah! Nereden de yaptım lan? Oo ya. Bu arada altımda ne var? Niye burada şeyden var? Değişik şeyler oluyor. Var buralarda zindan falan. Ya. Benim tahminim ama bu. Ben bir videoyu durdurup yukarı... Evet, yukarı çıkmayı da başardık. Fena yağmur ya. Ay, yatacağım ben. Saat kaç lan? Merak ettim. Neyse. O kadar da önemli değil. Ay, yağmur durdu, tamam. Bu nedir arkadaş? Bir tane şey bulamadık elmas. Hadi bir tane olsa da olur. Of ya. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Videomuzu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Lütfen.